Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çöp şiş hazırlayacağız. Şöyle önce sıvı malzemelerini koyacağım. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum. Arkadaşlar evet, şöyle bir 2 yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. Arkadaşlar burada baharat olarak da benim tatlı pul biberim var. Çok az bir karabiber, kekiğim var. Şöyle tatlı toz biberim var bir çay kaşığı kadar ve yeteri kadar da tuzum var arkadaşlar. Şimdi bunu kabıma boşaltıyorum. Arkadaşlar şöyle güzelce karıştıracağım. Bu karışımı ilk başta böyle güzelce karıştırıyorum. Tavuklarımı da şöyle göğüs aldım ben. Küp küp doğradım ve hazırladım. Şimdi sosumu iyice karıştırdıktan sonra karıştıracağım ve buzdolabında en az 2 saat olmak üzere bekleteceğim. Arkadaşlar şu şekilde koyuyorum. Bekletiyoruz ki sos tamamen içine çeksin ve yoğurt bu karışımı iyice yumuşatsın diye. Tavuklarımız böyle yumuşacık olsun ve dışları kızarmış olacak, içleri yumuşacık olacak arkadaşlar. Şöyle her tarafına iyice gelecek şekilde karıştıracağım. Bu arada ben buna sarımsak da koyacaktım. Şimdi hemen sarımsak da getiriyorum çünkü unuttum sarımsağı. Arkadaşlar şöyle iri bir diş sarımsağımı içerisine şöyle doğrayacağım, rendelemeyeceğim. Çünkü zaten bekleyecek, kokusunu alsa yeter. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar iyice karıştırıyorum.
Arkadaşlar şimdi karışımımın şöyle kabımın ağzını streç filmle kapatıyorum güzelce ve buzdolabında en az 2 saat bekleteceğim. Arkadaşlar tavuk şişlerimin yanına bir de patates hazırlayacağım. Şu şekilde doğramak istiyorum patateslerimi. Arkadaşlar şöyle tırtıklı makasımla, pardon bıçağımla doğradım. Böyle şekli güzel olsun dedim. Şöyle. Bu kadar yeterlidir herhalde. Evet, şimdi bunu da baharatlayacağım. Sonrasında ikisini beraber fırına vereceğim. Arkadaşlar dolapta iyice bekledi. Ve şimdi artık şişlere dizme zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde alacağım. Ve tek tek şişlere dizeceğim. Normalde fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Hani kare var ya onlardan. Fakat ben sabahleyin bunu yağlamıştım. O yüzden tekrardan bir tepsi kullanmak istemedim. Şu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Aralarına hiçbir şey koymayacağım. Çünkü çocuklar onu sevmiyor, aralarındaki şeyleri. Domates, biber isteyenler koyabilir. Şöyle. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi böyle tepsime koyacağım. Bu yoğurt yumuşak olmasını sağlıyor. Şu an etlerim gerçekten böyle yumuşamış belli. Ama yerken de lokum gibi olmasını sağlıyor.
Arkadaşlar bakın hepsini bu şekilde dizdim. Şöyle saplarını da birazcık kestim çünkü çok uzunlardı. Buraya patates koyacağım için. Şimdi şöyle patatesimi aldım arkadaşlar. Bu şekilde doğramıştım daha önceden. Sonra şöyle baharatlandıracağım arkadaşlar. Toz biber, karabiber, tatlı pul biber ve tuz. Bunları şu şekilde dökeceğim. Arkadaşlar şöyle çok azıcık da sıvı yağ gezdireceğim. 3 yemek kaşığı kadar falan. Sonrasında patateslerimi şu şekilde karıştıracağım. Öyle böyle hepsi birbirine iyice karışana kadar, bütün patatesler, sıvı yağ ve baharatlar ulaşana kadar hepsini karıştırıyorum. Evet, şu an hazır. Şimdi tepsime dökeceğim şu boş olan yere. Arkadaşlar şöyle elimle yapmak istiyorum ben bunu. Şöyle tek sıra halinde dizeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi fırına verme zamanı. Arkadaşlar yalnız ben şöyle yapacağım. İlk önce bu şekilde yağlı kağıt serip fırına bu şekilde vereceğim. Biraz böyle buharında pişsin. Sonrasında açacağım ve kızaracaklar. Şöyle. Bunu oğluma hazırlıyorum. Oğlum çok fazla tavuk yiyeceğini düşünmüyorum. Yerse bir tane daha veririm. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Bunu oğluma hazırladım. Şu an sabırsızlıkla bekliyor. Siz de çocuklarınıza yaparsanız mutlu olurlar. Afiyet olsun şimdiden.